Bak.
Arkadaşlar e, araştırdık Arden. Biz araştırdık. E, onun mal bizde olmuyormuş. Onun sanırım ayları varmış. O zaman biz maymun diyarını bitirmeye başlayabiliriz artık. Ve gidiyoruz.
Ya benim en sevdiğim yer.
Arkadaşlar son, bakın son.
Benim en sevdiğim yer. Daha son değil.
Son. Aa evet arkadaşlar. Bundan sonra isterseniz e, yorumlara yazın. E, biz bunu sıfırdan full bitirme videosunu çekelim mi? Bu arada ben oynamayacağım bu sefer. E, M C kankalar yani Arden'in kanalına çekeriz videoyu muhtemelen. Çünkü onda doğru düzgün video yok.
Ama çok güzel şortlar var.
Evet.
İki tane. Birisi zaten hiç beğenilmez. Ama ikisi anime olduğu için çok beğeniliyor. Çünkü çok güzel anime değil mi abi?
Şunu development
Arkadaşlar anime ne bilmiyorsanız One Piece.
Evet git, dur dur dur. Hayır hayır boş ver sonra. Evet arkadaşlar giriyoruz. Bir dakika. İlk başta bir dans lazım bize.
Benim en sevdiğim dans.
Bekle Videodayız. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Evet. Son yolculuğumuza uğran uğurlanacak.
Son değil.
Evet son.
Daha iki bin on dokuza kadar var.
La. Oğlum o başka. Onu belki daha sonraki videoya saklayacağız.
Arkadaşlar bu bir de daha ne abi çıktı.
Ya gir o zaman ya. Ha bu arada aa galeriye girdim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar orayı kesitleriz. Bak sen elini buralarda tutuyorsun. Doğru düzgün tut bak mesela.
Yanında mı?
Şöyle tut. Benim gibi.
Parmak.
Böyle.
Tamam.
Kamerayı kapama ama. Evi gösterme, sadece ekran. Biraz yaklaş. Evet arkadaşlar. Tamam gidelim. Burada arkadaşlar bir de şey varmış. Bir tane birisini kurtarabiliyormuşuz. Onu öğrendim. Bugün onu da deneyelim. Şimdi burayı full bitirmemiz lazım artık. Beyler geldik.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Eller, fısıldır ismi sessiz. Saklanır hainler, alçaklar.
Siz bunu son bölüm sandıysanız aslında değil. Oynayanlar bilir bunun.
Evet.
Bitirenler bilir.
Bir tane daha şey var. bin dokuz yüz
dörde, on dörde, on dokuza falan geçiş diye bir tane.
bin dokuz yüz doksan dörde dönüş müydü neydi?
İşte arkadaşlar öyle bir şey var. Orada dinozorlarla versus atıyoruz arkadaşlar. Çok zor.
Eller, fısıldır ismi sessiz. Hainler, alçaklar, gölgem bile görününce.
Benim hesabımda arkadaşlar, benim hesabımda arkadaşlar hala onu yapmaya çalışıyoruz.
Ne böyle.
Çok zor. Abimin Astro Playroom'daki diğer hesabını da zar zor yaptık değil mi abi?
Evet ben bitirdim onu.
Ben bitiremedim arkadaşlar.
Geceleri çöktüğünde eller fısıldır. Size saklanır hainler, alçaklar, gölgem bile görünüyor.
Abi şu bu arada Maymun Diyarı'nda bir tane eksik puzzle var ya.
Ha?
Maymun Diyarı'nda bir tane eksik puzzle var. Üç taneden de biri eksik ya.
Geceleri eller, fısıldır sessiz.
Üçünü buldum ama birini bulamadım.
Saklanır hainler, alçaklar, gölgem bile görününce.
En baştan bitirdim.
Ne
Üçün, üç, üç tanesini buldum ama birini bulamadım. Birisi yok abim yani.
Aa, gerçek.
Ben bir, bulamadım. Her yerde baktım. Aşağılara, her tarafa baktım. Abi orada gizli yer var. Oradan ki bir tane puzzle orada.
Bismillah. Oha, bismillah dedim hemen oldu. Akıl var. Evet ilk eser. He he he. Tamam hadi hadi.
Abi şu benim kolum ağrıyor. Fil getir.
Bir tanesi geldi. Bak ya iki saat tablet oynarken iyiydi. Şimdi kameramanlığa gelince mi?
Popom ağrıyor, popom.
Yere oturma o zaman.
Ne yapayım? Ah, ah tamam. Aslında uzanarak çek.
Kafama çık.
O, uzanarak şuradan çekeyim mi?
Uzanarak çekme.
Çekerim ben.
Ev gözüküyor.
Gözüküyor.
Ha, bu.
Sandalyeye getireceğim.
Bunların bir salaklığı var.
Oradan başka yapamıyorsun. Biz, biz, biz orayı biliyoruz.
Bir dakika. Ya bir şey diyeceğim. Bir ağaç vardı. bin dokuz yüz falan bir şeyler yazıyordu.
Abi bir tane puzzle var bir tane yerde. Puzzle var yukarıda.
Tam bakarız da. Şurayı bir full bitirdik mi diye bir bakalım. Oraya gittik zaten. Full bitti mi şimdi burası? Ya sonra da bir dakika arkadaşlar. Hemen bakalım. Full bitti mi? Ha. Bir dakika. Onu ben aldım. Ta. Bir dakika. Yapboz parçası diyor. Bir izleyelim. Onu otomatikman alıyor. Ben de öyle yaptım. Aa.
Bak.
İzliyoruz. Onu uçurdu. Tamam. Onları zaten öldürdük. Kirledik.
Hem o şey puzzle'ını diyor. Benim sana gösterdiğim bir tane ağacın tepesinde olan puzzle.
Bir dakika dur bir bakalım.
Ya.
Arden galeriye girme. Yeter be.
Kendisi çıkıyor.
Elini böyle tutmayacağım. Bak elini öyle tutarsan pat pat pat. Aa, bak senin yüzüne izleyemedik de. Bir doğru düzgün tutsana Arden, sen kameraman. Senden kameraman olmaz, ver ben tutarım. Evet. Onu böyle şey yapıyor arkadaşlar. Orada bir şey var demek ki. Onu alacağız. Tamam. Al. Ama doğru düzgün tut. Arden ya şu tutacaksın alt üstü. Bunun nesi bu kadar zor? He? Sen abartı yapıyorsun. Tamam. Alalım. Abartı yapıyorsun. Bu video çok kötü bitecek. Bu video kesin izlenmeyecek. Ya yeter ya.
Olmuyor. Ben denedim.
Bunu nasıl şey yapacağız?
Kendi hesabımda denedim ama yapılmıyor işte. Biz normal diğer hesaplarımızda da bunu bir sürü kez denedik ama olmuyordu. O yüzden boş geçmiştik. Onun videosu varsa bir izleyelim bir.
Bir dakika dur dur. Ya bir bakalım.
Var mı lan?
Yok. Videosu yok.
Ama o demek ki olmuyor.
Gidilmiyor ki oraya.
Onun üstüne de çıkamıyoruz.
Dur. Çıkabiliriz. Ama boyumuz çok kısa. Bak. Bir dakika dur bir dakika.
Böyle tam şurada. Bir yerde birisi çıkıyordu. Video a
Tutuyorum abişkom.
doğru düzgün tut. Ama ben çünkü ben sana güvenemiyorum. Arden sen konuş, ben konuşmayacağım şimdi.
Niye?
Buraya çünkü sen çok, hani çok seviyordun. Sen konuş.
Daha doğrusu en iyi bilen kişi benim.
Hmm, işte sen konuş.
Oradan değil abi. Ama işte burada başka bir şey yok. Puzzle var, oradan çıkıyorsun, başka bir şey yok.
Başka bir şey var. Bir de babaanne.
Ama
Dur bir dakika, bu üste çıkıyor ya, bunu bir daha döndürmemize gerek yok. O zaman. Çünkü bak şimdi. Bak üstüne çıkalım, tutuyoruz.
çıkmıyor. Ama senin dediğin gibi diyorum, çıkıyor ya.
Tamam, çıkarsa çıksın, sen de doğru düzgün şey yap.
Böyle tutuyor.
O senin de suçun, senin de elin var onda. Yoksa kendinden çıkabilir de. O öyle kendi kendine hemencecik çıkmaz. Senin de elin var bu işte ondan. Yoksa... Aa bir şey diyeceğim, burada bu varmış. Boşuna zıplamışız. Ama bir şey olmaz. Bir dakika. Neyse.
Bunun tümünü mü çekeceğiz? Bu bölümü.
Evet. Ne sandın?
Çünkü ayağım ağrıyor. Buradan kalktım mı ayağım ağrıyacak kesin.
Hmm.
Ayağımın üstüne oturuyorum.
Genel olarak sen istedin. Ben sana zorunlu demedim ki. Sen istedin kameraman olmayı.
Yo, ben fil ben fili dedim.
He.
Acaba onun üstüne çıkarak mı vuracağız?
Tamam.
Bence bir deneriz. Ay, ay.
Bir dakika, ben şunun etrafına bakmadım. Daha hiçbir şey yok. Sadece şu kutuları bir daha alacağız. Osmanlı dizisi çekiyorlar.
Evet, çünkü burada başımıza bir sürü bela geliyor.
Hı hı.
Bir yer
Diğerlerinde sanki hiç gelmiyordu.
e, gelmiyor.
Ha. Aynen kanka.
Ama şimdi bunda kafamıza elektroşok düşüyor. E, burada kafamıza kocaman bir
Necati de geliyor mu?
şey düşüyor. Şarj aleti, şarj aletini al e, şu ipi değil de a, başlığı
Ha, ne düşüyor? Düşüyorsa düşüyormuş.
hem de kocaman.
Bizim ne sorunumuz var?
Abi kaçması hazır.
Ha?
Ama bu arada burada bir tane puzzle var.
Tamam tamam tamam.
O yüzden oradaki pil ve pil verilecek. O yüzden şuradaki bütün hepsi, bütün kızgın suratları kır, biri, birisinden puzzle veriyor.
Evet. Pil alalım.
Abi orada değil.
Olsun.
Ben orayı bilmiyordum.
Burayı nasıl bilmiyordum?
Lan benim son puzzle'ım burada mıymış?
Evet.
Ben bilmiyordum.
Ha gerçek. Dudağına değdim diye öldüm. Bu nasıl bir mantıktır?
Abi onların dudakları diken çünkü.
Aha.
Ağızları.
Aynen kardeşim.
Abi şuradan alıyorum pili. O şuradan al.
Tamam aynen. Bana bir peçete getirsene. Arkadaşlar. Tablet yanıyor. Gerçekten tablet yanıyor. Burayı böyle böyle yapıyorum arkadaşlar.
Abi kameramanlık yerine pili alabilir miyim?
Şurada oturarak yap o zaman, ver. Arkadaşlar bir iltihap sorunumuz var onunla.
Evet. Abimin. Benim de. İş buradan birazcık kötü gözüküyor.
Herhalde. O zaman iki tane yastık al, üstüne otur.
Tamam.
Ver. Bir dakika, birazcık kötü duracak ama zorundayız.
Ver.
Öyle değil lan.
Olsun. Öyle otururum daha rahat. <laughs> Ah, tamam. Kekoluk daha güzel işte. Kekolar iki buçuk saat nasıl böyle kalıyor sanıyor rahat diye.
Bir dakika.
Ay sen bıraktın boy. Astro oynuyor. Fear oyna fear. Meow meow. Yeah boys. Arkadaşlar bir de bu video bu video devam. Yani dün videoyu tamamen çekememiştik. Bu onun devamı. Arkadaşlar dediğim gibi Impulse V R diye kanaldan yine bahsedeyim. Arkadaşlar ah, çıkma ya.
Gir. O bence uzun süre öyle kalıyor diye. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ben konuşmaya devam edeceğim.
Ay, dur.
Şimdi şuradaki pili mi alıyoruz? Bir dakika, şu pil sanırım.
Evet al.
Evet.
Evet o pit şey atacaksın. Hayır ona değil ha. O, diğerine atacaksın.
Oy! Bir şey diyeyim mi? Ben onu vurdum mu?
Evet bu yok. Ha, at orada puzzle var işte.
Puzzle.
Puzzle var.
Hepsinde.
Hayır bir tanesinde.
He bara bara bara.
Sadece onda, diğerlerinde pas. Bir tanesi.
Berim. O zaman şunu kırsay kırmamız yeter.
Bir tanesinde de hayır.
Aa.
Sadece onu kırmak gerekli değil.
Aa bak bir tane kalmış bende de.
Karşıya geçme.
Onu almadık.
O ilerlerde karşıya geçmek için şunu kırman gerek.
Arden yok, ben onu almadım ondan. Ben şuradakini. Burada, evet buradaki.
Aldım.
Ben bunu almadım.
Aldın aldın. Aldın aldın.
Almadım ben onu.
Aldın. Hatta bak şimdi gitti. Gittiğinde aa aldım bak parası.
Aa, almışım. O ölmedik. Hayır. Hayır. Tamam ki. Tamam ki.
Abi şimdi şunu at, şuna.
Bir dakika.
Şu checkpoint'in olduğu yere at. O, a, e, onu at. Pili alıp at. Çünkü o seni karşıya geçirecek.
Ağzına.
O seni karşıya geçirecek. Arkadaşlar Impulse V R, Impulse V R'ı biliyorsanız arkadaşlar yorumlarına şey yazabilirsiniz.
Hayır.
Yeni çektiği videolarının yorumlarına falan şey yazabilirsiniz. Abi abi Astro Playroom ya da kedi videolarına devam et.
Kedi.
A, Playroom.
Astro Playroom çekemez, o MetaQuest üç kullanıyor.
MetaQuest üçte oynanmıyor mu?
Yok, o PlayStation V R ikide oynanıyor.
PlayStation V R iki alsın o zaman babiş.
Oğlum tamam da abartma. O çok pahalı oğlum. yirmi bin lira mı? Mesela şuna.
Ya yeter artık, yeter.
Çok pahalı, çok pahalı. Doğum gününde ne istediğine bakın ya.
Ay, on bin lira, on bin.
on bin lira. Şu an on bin lira bulmak kaç T L'ye mal oluyor sen biliyor musun?
Ay.
Öl. Allah cezanı versin kutu.
Ay. Şu anda on bin lira para değil.
Kağıt oldu.
on bin lira.
on bin lira para. <laughs> Geceleri ses çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessiz.
İşte bu.
Çattığında hainler, alçaklar gölgem bile görününce.
Düşüyor kafamıza.
Ne mutlu bizlere. Aklıma takıldı ha bu.
Ay, o İngilizcesini söyle, o daha güzel.
Şun neydi balım? Yok ben ben Türk.
Ah sırtım ağrıdı. Şurada uzanarak çekeceğim.
Ben zaten uzanman için dedim iki yastık al diye.
Aa tamam. Aa, ah tamam.
Arden evi gösteriyorsun sen.
Aa tamam tamam.
Ev gezisi gibi.
<laughs> Herkes değil ama.
Gecesi çöktüğünde ölüler fısıldar ismini.
Oh tamam.
Oha oradan kutu varmış Arden, kutu varmış.
Abi tamam rahat.
Ağzımıza ettim.
Abi ben orayı biliyordum.
Geceleri siz çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessiz.
Abi bu, böyle daha rahatmış ben.
Hem alçaklar gölgem bile görününce.
Daha rahatım. Bak.
Ne mutlu bizlere kaplan.
Buna var çünkü. Bir şey diyeyim mi? Gözükmüyor ha güneşten. Sabah çekiyoruz. Arkadaşlar dünkü video... Aa, dünkü video diyorum. Ee, bir tane en son orada kalmıştık ya.
Dün daha iyiydi.
Ee, böyle hani C D C yarışında orada. İşte arkadaşlar o e, şey ya, ana çekeli altı bir yirmi dört saat oldu ya. Biz yirmi dört saattir bekliyoruz.
Akşam çekti. Hayır.
Evet. yirmi dört saattir bekliyoruz.
Abi yirmi dört saat sabahtan akşam.
Evet dur dur dur. Dur dur maymun olacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Dur fermuar, fermuarı çekeyim.
Ay, benim. Abi kendiliğinden çıkıyor bu ya. Sinirimi bozdu.
Çok hızlıyım değil mi? Speedrun. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar.
Abi sen bu kadar hızlı bir tane bölüm var, o bölümü daha rahat geçersin benden.
Speedrunner. Arkadaşlar ben bunu Arden'e geçtiğim için biliyorum.
Bana da öğretti zaten kendisi.
Speedrunner. Burada refleks gerekliyor. Gerektiriyor.
Yo sen sen diğer sen diğer katmana sen diğer katmana geçene kadar kırılmıyor.
Aa dur tamam. Poposu. Bir dakika dur.
Aa, belim belim. Aa, belim çok ağır.
Bir şey değil mi? Bir dakika.
Belim çok ağır.
Benim çöp işi çıkartmam lazım.
Abi ya belim çok ağır.
Gereksiz çöpleri kutular için Nerede olsa göreceğim değil.
Belim çok
Arden bu arada biz oradaki şeyi almadık.
Ne?
Bir dakika dur. Evet bu tam bitmedi. Bir dakika onun şeyini bir izleyelim.
Abi şey yok işte, ben de onu diyorum.
Bir dakika arkadaşlar bizim bir bakmamız lazım. Bitmedi çünkü o.
O değil.
Aa, bir dakika. Benim oyuna gitmem lazım. Şimdi şuraya git. Çizim ormanı. Aa ödül de gitmiş. Ödül de almamışız. Bir dakika.
Evet, ödül de yok. Ya var aslında.
Bir dakika. Biz nerede almadık? Severek tüm yapboz parçaları bu. Büyüt.
Aa.
Buraya gidiyor.
Ay. Artık pes edecekmişim gibi. Vallahi belim de çok ağrıyor. Yastık hiçbir işe yaramıyor.
Aa dur dur dur. Arda burası neresi Gö- biliyor musun sen?
Neresi?
Burası.
Evet.
Ya nereye bir göstersene.
Bir dakika dur. Sen sadece söyle. Hemen hızlı ya. Gidin, benim size uğraşacak vaktim yok.
Yukarı çık, yukarı. Acil yukarı çık.
Bakın bende de var bunlardan. Tamamdır şimdi.
İleri gitmen gerek.
Bunları boş vereceğiz. Sağ olsun. Bir dakika.
Şimdi git.
Acaba yanlarda mı bir bölüm kaçırdık biz ya? Yanlarda mıydı?
Yanlardaydı.
Yanlardaydı değil mi?
Evet.
Burada değildi.
Yani şimdi bir yerde olacak. O köprü burada bir yerlerdeydi herhalde.
Ya öyle bir, bir dakika bir daha bakalım bir.
Hem orası işte.
Bura mı?
Yok değilmiş.
Bura değil. Yanlış şeye tıkladım. Şurası işte.
Ben orayı biliyorum.
Aynı yerlerde. Bir daha bir izle.
Evet.
Ha bir dakika bir dakika dur dur dur.
Orası daha ilerlerde.
Daha ben oraya az önce geçtim. Bir dakika.
Ay,
Sonlarda kaçırmışız biz.
çok ağrıyor.
Buralar değil.
Neredeyse pes edeceğim.
Etme, kameramanlar hiç pes eder mi?
Edeceğim ben.
Etme.
Edeceğim. Ettim. Çünkü benim çok ağrıyor.
Yani.
Abi. Abi. Maalesef.
Arden doğru düzgün.
Maalesef.
Maalesef diye bir şey yok.
Ama hiç işe yaramıyor. Çok ağrıyor.
Bir dakika. Ha. Burası işte burası. Şu yüz tonluk ağırlık gitsin. Burada işte biz burada kaçırdık iki tane şey. Değil mi? Evet. Burada ben bir tane çiçek adam öldürmüştüm. Ne oldu?
Jeneratör çalışıyor.
Ya. Elektrik gitti ya. Tam oyunun ortasında da.
Aa.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim elektrik.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Teşekkür ederim elektrik.
Çünkü çünkü arkadaşlar şey elektrik gitti. Bütün her şey mahvoldu. Ya tam da arkadaşlar eser alacağımız zaman elektrik gider mi? <laughs> Yani bütün her şey boşa gitti şimdi.
Hadi gel. Gel masaj yap şu bele.
Sonra sonradan arkadaşlar elektrik gelince daha sonra bu videonun devamını çekeceğiz.
O zaman yemeğe. Ay şu belime bak.
Evet arkadaşlar, sonra yani devam edeceğiz. Buna bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yarısından.
Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.